Merhaba, cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlarım ben köfte yapacağım. Kıymalı, patatesli. Şöyle yaklaştırayım. Malzemelerim. Şöyle yarım kilo kıymam var. Bir tane orta boy patates rendeledim. Bir tane yine orta boy soğan rendeledim. Yarım demet maydanoz kıydım. Bir tane yumurta, ekmek için var burada. Kimyon, karabiber, acı biber değerli takipçilerim. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğunla, çocuğunla, eşinden, dostundan Allah hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Allah gam keder vermesin. Şimdi kıymamı koydum. Bir tane yumurta, patatesim, soğan rendem, bütün malzemelerini koyacağım. Maydanozum, bir, tat, bir tatlı kaşığı yetmez, birazcık da kimyonum da kalmamış. Birazcık çay kaşığından kimyon, acı biber. Çok koymadım acı biberine. Selim var yiyemez diye. Bir çay kaşığı karabiber. En sonda ekmek harcımı koyacağım. İki kaşık kadar da un koyacağım arkadaşlar. Şöyle bütün malzemelerimi koydum. Malzemelerimi koyduktan sonra kabıma şöyle arkadaşlarım. Şimdi ufalanmış ekmek kırımı da koyduktan sonra bundan sonra çok az iki kaşık da un ilave edeceğim. Şöyle iki kaşık yeterli gelir un herhalde. Bir bakacağım. İyice harcımı karıştırdıktan sonra ne kadar olur ne kadar olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün malzemeleri iyice karıştıracağız.
Arkadaşlar başında biraz uzun tutuyormuşum ben. Ee, arkadaşlarım kötü niyetini değil. Şurada soğanın şeysi kalmış. Birazcık başını kısaldırsan dediler. Ee, iyi olur dediler. Birkaç arkadaşım. Ee, gerçekten insan bazen şaşıyor ne yapacağına. Ben başlarken nasılsınız, ne ediyorsunuz diye hal hatır sormak için e, birazcık uzun tutuyormuşum. O yüzden şimdi ama şimdiden sonra malzemeleri karıştırırken halinizi hatırınızı sorayım. Ne ediyorsunuz arkadaşlarım, nasılsınız diye hemen malzemeleri geçeyim ben. Burada belirtmek istedim. Şöyle uzak mı düşüyorum ben? Şöyle elim herhalde. Bir dakika. E, kıymam biraz soğuk, yerlerim üşüdü. Arkadaşlar belirtti buna iki arkadaşım. E, abla başını birazcık kısaldırsan senin için de olur, bizim için de olur. Ama dediğim gibi bu benim köy videom arkadaşlarım. Biz köy videosu diye başladık. Tamam, tarifler de veriyoruz. Verdiğimiz tarifler de oluyor. Sizler bana fikirlerinizi söylüyorsunuz. Çok memnun oluyorum. Gerçekten çok memnun oluyorum. Ben de sizlere arada fikir verebiliyorsam ne mutlu. Her bayan beceriksiz, başarısız bayan yoktur arkadaşlar. Herkes evinin iyi kötü her şeysini bilir. E ben de ne bileyim bildiğim gibi nasılsınız, iyi misiniz, hal hatır soruyorum. Devam takipçilerimin sormak istiyorum. Ama bundan sonra birazcık başını nasılsınız, iyi misiniz deyip e, videomun içinde halinizi hatırınızı sorun. Hiç değişiklik olmaz. Aynı ben Cemile'nin köy hayatı böyle değerli takipçilerim, asla değişmem. Böyle sizlerle nasıl başladım. İçeride dayısından Selim'i de güdüleşiyor. <laughs> Ses geliyor birazcık içeride. Kuşu kovuyorlar. Selim de kuştan birazcık korkuyor. Ben bunu şöyle iyice yoğurayım. Un koymayacağım kadar arkadaşlar. Malzeme yeterli. İç harcımı şöyle iyice yoğurdum arkadaşlarım. Ee, ben şimdi malzemelerimin şöyle üzerine bir tane kapak örteyim. Bir yarım saat falan dinlenmesini istiyorum. Bütün malzemelerimin kokusu birbirine sinsin diye şöyle arkadaşlarım. Ben bunu bir yarım saat kırk beş dakika dinlendireyim. Ondan sonra ağır ağır yapmaya başlayalım. Ay arkadaşlar, yemeklerimi ayarladım, aşağı indim. Vallahi soğuk soluğu kaldım. Kovalarımı doldurdum, odun çıkardım.
Yağmur yağıyor. Ağır ağır çilemeye başladı. Bereket yağıyor arkadaşlar, bereket. Bu sene maşallah kış çetin geçecek. Çok güzel geçecek hayırlısından. Allah'ım her mevsimi dolu dolu yaşatmayı nasip eylesin. Şimdi eşimin oğlum koyunları gidiyorlar. Dün kavak kesti yine Zepli abi. Sardılar Remova, eşim oğlum Mehmet abi. O abi hepsi bir. Açık şöyle kuzuların yanına gidelim. Çeken diyorsun ya. Şu koç fena vallahi fena fena bakıyor. İnsanı alacaktı burnundan vuracak Allah korusun. Kuzularımızı çıkardık. Bayağı kaç gündür çıkarmıyorduk hava soğuk diye. Bugün çıkardık, açık dışarıda geziniversinler diye. <laughs> Ay şu koç arkadaşlar, şunu bakın bakın. Beni, beni nasıl bakıyor. Vallahi beni kötü kötü bakıyor. Vuracak yalım Allah korusun. Kızım, oğlum alıştırmaya çalışın ama maalesef. <laughs> Pın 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 pın. <laughs> Açasın açarsan. Niye ilgilendirer geldi. Eşim de kapıyı açıverdi. İçeri giriyorlar. Telefonumun ekranını yağmur çiliyor. Birer kişi atıştırıyor. Büyük hayvanlarımızı çıkaramıyoruz. Çeşmede su yakmamış da. Koyunlarımızı yine arka taraftan dolduruveriyoruz. Ee, inek, ineklerimizin de önüne sulukları var ya, suluklarından birer ikişer damlıyor. Onu damlaya damlaya içiyorlar. Yani susacıkça içiyorlar diye gari şöyle anlatayım. Kavak dallarımız her kadar yayıldı kaldı. Islak, çok ıslak inşallah. Bir ay sonra veren kış çıkar ilkbahara girersek o zaman bir taraftan tarayla incecik kıyıvermesi iyi oluyor. Kışın da kömürün üstüne çok güzel otaşıyor. Pek güzel oluyor çıtır çıtır. İnşallah açıkta sabır kışın çıkmasına. Şimdi el ayak tutmuyor, her taraf çamur su. O yüzden irkile olsun bakalım. Bunları da yarın götürüverecek eşim. Gece yağmur çok yağdı, çayırdan çıkmaz diye sardılar. Calaskarla demirle. Yarın sabahleyin götürecek herhalde. Yağmur yağıyor, çok güzel. Yağmur yağıyor, sular akıyor.
Ben de bu arada ıslanıyorum birer kişiye yağmur yağdıkça. Çiliyor şırıl şırıl. İnşallah bu sene suyumuz bol olur arkadaşlarım. İnşallah yağmur, kar vererek Rabbim bin bereket versin, yağıyor. Geçen sene yağmadıydı arkadaşlar. Kış çıkası ne kar yağdı ne yağmur yağdı. Şimdi şu anda şöyle yağmur hızlanmaya başladı. Bayağı yağıyor. Çok güzel bereket yağıyor. Halil'in çüm bahçesi de yeşerdi, bayağı yeşerdi. Pırasalarım, soğanlarımı da çıkarmaya giremiyorum çamurdan. Annem de televizyon bakıyor. Bir yandan örgü örüyor. Işçacık bir rahat vallahi annem de o. Tava, tavamı yağımı koydum. Harcım da dinlendi. Ağır ağır. Azıcık da çay, çay tabağına yağ koydum. Elim yapışmasın diye küçük küçük. Çok büyük yapmayacağım. Küçük küçük.
Oh, anne köfte mi yapıyor?
<laughs> Harcıyı vurdum. Bugün Nursevim iş işledi arkadaşlar. Bugün havayı birazcık iyi gördü Nursevim.
Evet.
Ortalığı derledi, topladı.
Şöyle yapıyorduk yine de tam dip köşe bir temizlik yapamıyorduk. Çok soğuktu çünkü.
Bir, bir hafta, ne bir haftası kız?
Bugün hava iyiyken.
on beş gündür. Değil mi? Bayağı on beş gündür ayak tutmuyordu arkadaşlar.
Evet ama yine de yapıyorduk.
Bulaşığımız, yalaşığımız daha yapıp yıkayıp
Zaten öbür odalara girmemeye <laughs> çalışıyorduk dağılmasın.
he, dağıtmıyorduk da yine de derine toplanmıyordu fazla.
Mutfak derlenip toplanıyor devamlı. Her gün ben akşamleyin bulaşığımı yıkadım mı mutfağımı tertemiz süpürür silerim. Sabahleyin de kalktım mı sanki başkası derlemiş toplamış gibi oluverir, iyi olur. Mutfak benim için çok önemli. Şöyle köftelerimi sıralayayım. Ay, elim değdi. Tava ters gibi duruyor ya. Neyse gari. Bu çabuk kızardı arkadaşlar. Bu benim balık tavası. Tabanı ince de hem de yapışmıyor. Çok rahat oluyor. Bir tane aldım ben. Döküm gibi. Çok geç kızıyor tavanın altı. Kızartmasını da birazcık geç yapıyor. Aslında iyi tavalardan ama yine de kızartması biraz geç oluyor. O yüzden e, bunun arkasından da birazcık yuvarlak yuvarlak patates kızartacağım. Ondan sonra çay, işte Allah ne verirse salata. Evet, dediğim gibi arkadaşlarım, ee, yani sıkılıyorsanız videolarımdan haftada bir gün iki gün atmayabilirim. Ben sizlere bağlıyım. Ben sizler ne derse uygulama yapmaya çalışıyorum kıymetli takipçilerim. Pazartesileri atmıyorduk. Allah razı olsun takipçilerim, videom olduğu zaman at abla, izlenir, olmadığı zaman da atmayı versin dediler. Pazartesileri bayağı bir, bir iki ay atmadık. Ondan sonra baktık videolarımızı da oluyor elimizde az çok. Olduğu zaman paylaşan Nursevim dedim. Olmadığı zaman da paylaşmayı veririz, belirtiriz. Dediğim gibi bazen internetimiz çekmiyor, bazen internetlerde sorun oluyor, elektriklerde sorun oluyor. Videoları gerçi akşamdan yüklemeye çalışıyoruz ama yüklemediğimiz zaman da olmadığı zaman da paylaşmayı veririz.
Her insan parayı bulup köfte yemeye gidemez bak. Evde tariflere bakın arkadaşlar.
<laughs>
Ha böyle etsiz metsiz.
Etlilen babının içinde.
Ve et olmasa da olur.
<laughs> Ne patatesden soğan mı yiyeceğiz?
Olur.
Ekmek arası iyi oluyor. Mesela benim çocuklar buna tost gibi yapıyorlar. Marulla soğanı kıyıyor Nursevim. Sumaklıyor soğana. Zeytinyağla. Benim oğlan genelde köfte olarak yer, şey tost olarak yer buna. Ekmek arası köfteye yapar. İçine de bol marul, soğan, domates koymaz. Ondan sonra öyle de güzel oluyor ekmek arası gibi. Şöyle.
Köftelerim ağır ağır kızarmaya başladı. Şimdi bir taraftan yapıyorum, bir taraftan çeviriyorum. Burada da bir taraftan yuvarlak yuvarlak patateslerimi soyup dilimliyorum köftelerim kızarken. Azıcık benim çocuklar kırmızı seviyorlar. Ben de şöyle severim. Benim çocuklar da şöyle kıpkırmızı seviyorlar. Ben şu kıyılarındakini azıcık kendime <laughs> ayırıyorum, iyice kızartmıyorum. Çocuklar da kıpkırmızı kuru seviyorlar. Her şeyin kurusunu seviyorlar. Fazla yağ koymuyorum. Kızartacağım kadar koyuyorum. Şöyle. Köftelerimizi bitirdim arkadaşlarım. Bir karanlık geliyor şöyle. Bir taraftan güneş vuruyor. Bir taraftan davlumbazın ışığını açtım. Şöyle göstereyim. Kıpkırmızı kızarttım. Borcamımı da koydum. Biraz da patatesleri kızardım iyice. Bir tarafını köftelere, bir tarafını patateslere yuvarlak yuvarlak koydum şöyle. Ha işte benim oğlan şöyle kıpkırmızı istiyor her şeyi. Şöyle iyice çevire çevire yuvarlak yuvarlak da patateslerimizi kızartan köftem oldu. Pancar dilimledim. Kaynattığımız dünkü pancardan marul salatamı da yaptım. Yoğurt koydum, turşu koydum. Sofram hazır arkadaşlar. Patateslerim de kızardı mı her şeyim tamam.